Kasım 2021'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yiyecek hakkının insan haklarından biri kabul edilmesi için yapılan oylamada 180 ülke evet oyu vermişken sadece hangi iki ülke hayır oyu vermiştir? A. Rusya ve Çin. B. Birleşik Krallık ve Fransa. C. ABD ve İsrail. D. İsviçre ve Belçika.
ABD ve İsrail. Son dönemde dönen olaylardan dolayı ABD ve İsrail'in böyle bir şeye hayır demiş olma ihtimaline yüksek bakıyorum yani.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yiyecek hakkının insan haklarından biri kabul edilmesi. Yani iç siyaset, dış siyaset öyle bir şeyden bahsedilmiyor. İnsan haklarından biri kabul edilmesi için yapılan oylamada 180 ülke evet oyu vermişken 180 ülke ve sadece iki ülke hayır diyor.
Evet.
Yani ne olursa olsun yani insan hakları için, insan hakları yani dininden, milliyetinden bağımsız bir insanın yiyecek hakkını 180 ülke evet tabii ki bu da insan hakları maddelerinden biri olarak kabul edilmeli diyor ve iki ülke buna karşı çıkıyor.
C, ABD ve İsrail son kararım diyeceğim.
2021'de olmuş bu olay ve İsrail Gazze'yi çevrelemiş durumda, abluk altına almış durumda ve dışarıdan tek bir yardım girmesini bile müsaade etmiyorlar.
Evet. Evet.
Yani insanın aklına kötü kötü şeyler geliyor. Acaba bugünleri mi hazırladılar diye.
Evet. Evet.
180 ülke evet diyor, ABD ve İsrail hayır diyor. Demek ki yani diğer ülkeler de o zaman düşünmüştür herhalde. Bunların akllarında bir plan var diye.
Evet.
Sanırım şimdi de o planları uyguluyorlar.
Aynen.
Bütün dünyada buna şahit oluyor ve kılını kıpırdatmıyor. Maşallah bütün medeni ülkeler, bütün Batı medyası, medya özgürlüğünü öğrendiğimiz, fikir özgürlüğünü, insan haklarını güya öğrendiğimiz, kendimize şiar edindiğimiz Batı, bütün o medeniyete dair her şeylerini yıktı, alt üst etti.
Evet.
Medyası ses çıkarmıyor. İnsanları evet haklarını yemeyelim.
Evet.
Batı toplumunda birçok insan bu haksızlığa karşı yürüyorlar. Dinden bağımsız bir şekilde. Londra'da bir yürüyüş vardı ki yürüyenlerden bir tanesi Hristiyandı. Bu dinden bağımsız bir şey diyor.
Evet.
Yani o insanların Hristiyan olması gerekmiyor diyor. Ben de aynı duygudayım. Yani oradaki Gazze'de yaşayanlar Müslüman diye üzülmüyoruz sadece.
Evet.
Yani 2023'te insanlığın geldiği bu seviyede nasıl bu kadar zalimce bir durum sergilenir ve nasıl buna herkes gözünü kapatabilir? Bu tabii hepimizi infiale sürüklüyor. Artık bir süre sonra görüntülere dayanamaz hale geliyoruz. Çok üzücü, çok üzücü.
Ben bu İsrail, amin inşallah.
Allah sabır versin oradaki insanlara. Gerçekten çok zor. Haksızlığa karşı susan dilsiz şeytandır demiş Peygamber Efendimiz.
Evet.
Şimdi maalesef ki çokça şeytan olduğuna şahit oluyoruz.
Evet.